Osman Gazi'nin kaderi, bir rüyanın hikayesi. On üçüncü yüzyılın sonlarına doğru Anadolu'nun karanlık gecelerinde Osman Gazi, geleceğini sorgulayan bir savaşçıdır. O gece Şeyh Edebali'nin dergahında onu bekleyen büyük kaderden habersizdi. Yorgun savaşçı gözlerini kapadığında ilahi bir kaderin ona işaret edeceği rüyadan henüz habersizdi. Rüyasında Şeyhi Şeyh Edebali'nin göğsünden bir ay doğdu. Parlak ay büyüyerek Osman Gazi'nin göğsüne doğru süzüldü ve içine girdi. O anda her şey değişti. Osman Gazi'nin göğsünden bir filiz çıktı. Kısa sürede bu filiz dev bir ağaca dönüştü. Dalları gökyüzüne uzanıyor, kökleri toprağın derinliklerine iniyordu. Bu ağacın dalları Asya'dan Avrupa'ya, Afrika'ya kadar uzandı. Yaprakları şehirleri gölgelendiriyor, insanlara huzur veriyordu. Osmanlı'nın geleceği işte böyle bir rüyada belirdi. Ağacın köklerinden dört büyük nehir aktı. Bu nehirler doğuya, batıya, kuzeye ve güneye doğru ilerleyerek bereket ve adalet taşıyordu. Osmanlı'nın cihana yayılacak ruhunun bir yansımasıydı. Osman Gazi gördüğü bu olağanüstü rüyadan etkilenerek uyanır ve hemen Şeyh Edebali'ye anlatır. Şeyh Edebali ise bu rüyanın anlamını bilmektedir. Bu rüya, Osman Gazi'nin soyundan büyük bir devletin doğacağını, onun adaletle dünyaya hükmedeceğini gösteriyordu. Osman Gazi'nin kaderi yazılmıştı. Bu rüyanın ardından Osman Gazi, cesareti ve iradesiyle Osmanlı Devleti'ni kurdu. Küçük bir beylikten cihan devleti olma yolunda ilerleyen Osmanlı'nın kaderi bir rüya ile başlamıştı. Bazen kader bir insanın yüreğinde yeşeren bir filizden doğar. Osman Gazi'nin rüyası bir milleti üç kıtaya taşıyan büyük bir imparatorluğun başlangıcı oldu.